Kültür ve sanat muhabirlerinin Göreme gezisindeyiz. Devam ediyoruz. İbrahim Bey'le beraberiz. Çay TV'nin Ankara temsilcisi. Efendim 2 gündür buradasınız.
Evet.
Bir medya gözüyle gözlemlerinizi alabilir miyiz efendim? Hem Çalıştayı, faaliyetleri hem Göreme olarak soruyorum.
Şimdi Kültür Sanat Muhabirleri Derneği olarak kültür, medya ve turizm buluşmaları.
Kültür, sanat, turizm buluşmaları.
Bu ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bugün işte Perşembe günü geldik. Nevşehir'in Göreme ilçesi ve diğer yerleri de geziyoruz, gezeceğiz. Yarın da devam edecek. Görülmeyen, bilinmeyen ya da herkesin bildiğinin dışında bir şeyler yapmaya, göstermeye çalışıyoruz. Farklı yerlerden, işte siz de farklı yerden geldiniz, Ankara'dan geldiniz. Farklı yerlerden gelen gazetecilerle beraber buranın tarihi kültürel güzelliklerini yansıtmaya çalışıyoruz. Herkes kendi yayın mecrasında buranın ya da gittiğimiz yerlerin o tarihi kültürel güzelliklerini kendi yayın mecralarına yansıtıyorlar. Bu tabii gittiğimiz yerlere de fayda sağlıyor. Bu anlamda güzel bir çalışma. Tabii Kültür Turizm Bakan Yardımcısı Sayın Özgül Özkan Yavuz hanımefendi ve bakanlık olarak çok destek veriliyor bu projeye, bu tür projelere. Biz de elimizden geldiğince bu tanıtımları ya da bu gezileri yapmaya devam ediyoruz. Bu arada dün hava çok güzeldi, bugün hava çok kötü, çok soğuk. Şu an sen titriyorsun, <laughs> ben de titriyorum. Çok teşekkür ediyoruz bir de size de. Çünkü hakikaten işte gazetecilik, televizyonculuk böyle bir şey. Siz bizi anlıyorsunuz, biz sizi anlıyoruz, birbirimizi anlıyoruz, birbirimizin dilinden anlıyoruz.
Göremeyi anlayamadık ama 3 mevsimi yaşadık 2 günde, değil mi?
Evet ama işte bu da şu, yani bu soğukta titreye titreye bu röportajları da gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yine de pes etmeden çalışmaya devam ediyoruz. Bununla ilgili çeşitli anekdotlar var ama tabii üşüdüğümüz için çok şu an devam etmeyeceğim.
Yok yok, devam edebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim İbrahim Bey.
Size de başarılar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.